Yaptım Oldu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere soğuk baklava tarifini paylaşacağım. İlk olarak tatlımızın şerbetini hazırlayalım. Bunun için bir tencereye 2 su bardağı şeker ile 1 su bardağı suyu ekleyelim, karıştıralım ve şerbetini yapalım. Şerbetimizi 5 dakika kadar kaynatalım ve altını kapatalım, soğumaya bırakalım. Şerbetimiz soğurken bir tavaya 150 gram tereyağını alalım, eritelim ve üzerine bir çay bardağı sıvı yağı ekleyelim. Şimdi ise fırın kabımızı yağlayalım ve kesmiş olduğumuz yufkaları üzerine dizelim. Her yufkanın üzerine yağı sürerek diğer yufkaları da bu şekilde üst üste dizelim. Kestiğimiz 20 adet yufkayı parçalarıyla birlikte arasına yağ dökerek dizelim. Yufkaların yarısını dizdikten sonra iri çekilmiş fıstığı yayalım. Diğer yufkaları da üzerine yağ dökerek dizelim.
Tüm yufkaları dizdikten sonra baklavamızı keselim. Baklavamızı dilimledikten sonra kalan yağı da üzerine dökelim. Dilimlediğimiz baklavayı önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında yaklaşık 1 saat kadar üzeri kızarana kadar pişirelim. Şimdi ise soğuyan şerbetin üzerine 2 su bardağı sütü ekleyip karıştıralım. Fırından çıkan baklavayı 10 dakika kadar beklettikten sonra soğuk şerbeti üzerine dökelim. Üzerine kakaosunu ekledikten sonra buzdolabında dinlendirelim.
Ve nefis lezzetli soğuk baklavamız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bu eşsiz lezzeti mutlaka denemelisiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.